Evet.
Tamam. Başka bir isteğiniz var mı?
Bir kilo da ayva alalım.
Ayva. Hemen verelim ayvayı da.
Tamam.
Ayvayı buradan vereceğim ben. Mustafa ver abi.
Ha, erik kadar.
altmış T L paket.
Aa, çok pahalıymış. Altın fiyatı kadarmış.
Yeni başladı. Silifke'den geliyor. Çok güzel. Mersin'den geliyor ama ileride fiyatlar düşecek yani.
Nasıl fiyatı nasıl buldunuz?
Fiyatı nasıl buldum? Çok pahalı.
Hı hı.
Ama almaya da değer.
Yok şimdi erik zaten çeyrek altına yarışıyor. Altının fiyatı düştü ama eriğin fiyatı düşmedi.
Aynen öyle.
Efendim ne kadar erik fiyatı?
E, eriğin kilosu e, ortalama şu an dört yüz dört yüz elli T L.
Hı hı.
Paketleri altmış T L'den veriyoruz biz abi.
Efendim nasıl buldunuz fiyatı? Erik yeni çıktı ama.
Ee, yere çıktığına göre normalmiş.
Fi- Biraz yüksek değil mi? Altınla yarışıyor galiba.
Evet, biraz pahalı. Ee, ama e, işte ben almak isterim.
Evet. Peki.
Fiyatı yüksek olsa bile yani almak isterim.
Peki. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, tadına bakmak isterim.
Peki. Teşekkür ederim.
Tamam.
Bizde. E, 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 evet, e, e, erikten siftah yaptık biz.
Öyle mi? Tamam, çileğimi de alayım lütfen.
Çilek de verelim. Buyurun efendim.
Tamam.
Yavaş. Buyurun efendim. Çilekler paket on beş kilo otuz. Paketler var. on beş kilo açık var. otuz ama çok tatlı. yirmi kilo. Harika. Güzel misin? Verin onu da. Verelim. Çilek tatlı abla, güzel. Başka bir şey var mı abla? Evet efendim, buyurun. E, erikler paket satılıyor. Biraz önce bir tane sattık. İkincisi satalım. Paketler altmış. Ama çok güzel. Yemin ederim bak, tuzlayıp tuzlayıp yiyin, harika. Vallahi vereyim misin? Bir tane verelim be abla. Sıkıntı yapmadım ben.
Efendim nasıl buldunuz erik fiyatları? Yüksek mi?
Oldukça.
Hı? Efendim arkadaş dedi az önce altınla yarışıyor dedi ama.
Kesinlikle yani altmış lira olduğuna göre kesinlikle altına yarışıyor.
Evet.
Bütçesi olan alsın tabii, şu durumda çok zor.
Yok zaten biz de onları bulunsun diye getiriyoruz.
Peki.
İnanın kâr da etmiyoruz onlardan. Geldiği gibi gidiyor. Yani tezgahta var mı? Var yani.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
E, efendim erik mevsimi mi?
Erik e, ilk tırfan başladı, sezon başladı. Mersin'den geliyor.
Hı hı.
E, biz de tezgahımıza koyuyoruz. Yani yok demiyoruz.
Müşteri.
Müşterileri e, yok demiyoruz. Geldiği gibi de satıyoruz yani. Kar ettiğimiz de yok yani. Bulunduruyoruz.
Buluyorsunuz.
Evet.
Vatandaşlar soruyor mu?
Soruyorlar. E, biraz önce bir ablamıza verdik bir tane erik. E, çift canlıymış o da.
Hı hı.
Ama size bir şey diyeceğim, ben buradan sesleniyorum. Göktürk'e satış yapıyorum ben.
Hı
Eğer ki üç yüz taşıyan varsa, dört yüz taşıyan varsa eriği hediye edeceğim kendilerine.
hı. Peki. Bir şey soracağım. E, ne kadar fiyatı?
Paketler altmış.
Böyle görebilir miyiz?
Buyurun.
Yani bu, bu tırfanda şu an yeni başladı ama Mart'tan sonra düşer fiyatlar.
İçinde kaç tane var içinde?
on dört adet. on dört tane.
on dört tane var.
Evet.
Ee, peki lezzetine baktınız mı siz?
E, inanın kıyamıyorum. Çok fiyatlı.
Pahalı.
Çeyrek altınla yarışıyor. Altının fiyatı düştü ama bizim eriklerimiz fiyatı da hala devam ediyor yani.
Devam ediyor falan.
Evet.
Peki efendim. Şöyle e, kaç paket alabildiniz yani, çok fazla almadınız herhalde.
Abi inanın, inanın ben bir kilo aldım beş yüz T L, e, beş yüz, e, evet beş yüz milyon para verdim abi. İnanın bak. O da param yetmedi.
Hı hı.
Aldım yani sonuçta. E, bir kilo yoktu değil mi?
Şey,
dokuz yüz gram vardı. dokuz yüz gram, e, beş yüz milyon küsür tuttu abi.
tuttu. Evet peki.
Evet.
Şu anda mevsimi daha yeni çıktı diyorsunuz ha.
Aynen. Aynen evet.
Altında niye yarışıyor peki? Çok, çok mu yüksek oluyor?
A- abi altın fiyatları düşüyor ama erik şu an erik de düşmedi.
Düşmedi diyorsunuz.
Geçen sene bu, bu, e, bu zamanlarda paketini on T L'ye veriyorduk biz bu eriğin.
Hı hı.
Yine Mersin'den geliyordu, Silifke'den geliyordu.
Şimdi?
Şu anda yine aynı geliyor ama şu an fiyat çok yüksek. Ya bu, bu sene anlamadım ya neden oldu böyle? otuz T L, pardon özür dilerim, çok özür dilerim. altmış T L veriyoruz yani abi bu sene.
Evet, evet tamam. Peki teşekkür ederiz.
Sağ ol abi.
Şey, eriğin, eriğin markası ne?
Eriğin markası bu orijinal papaz eriği.
Papaz. Ama daha ufak değil mi şu anda?
İlk tırfan. Tırfanda yeni başladı bu erikler. Yani bu da evde kalsa bile bir haftada sararma yapmaz bu erik.
Yapma.
Tabii orijinaldir bu erik.
Ama bayağı bir pahalı galiba.
Aynen de öyle abi. Gerçekten öyle. Ben zaten altı yüz milyon lira evin kirasını veremiyorum abi.
Vatandaşlar pahalı.
Abi beş yüz milyon lira kilosunu aldık abi.
beş yüz milyon.
Evet gerçekten altı yüz milyon kirayı ödeyemiyorum abi ben.
Evet, erik, erik ama pahalı isteyen de oluyor.
İsteyen oluyor. İlla ki çift canlılar istiyor abi. Bayanlar geliyor, yok diyemiyorsun ki.
Evet.
İster istemez yani kilosu bir milyar da olsa tezgahımıza koymak zorundayız yani biz bunu. Müşteri yok diyemiyoruz abi.
Anladım. Evet, teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Abi.
Bu Volkan şeydi canım yanımdaydı. Delirmiş kafayı yemiş herhalde.
İzleyin, izleyin Bayram. Bayram Bey.
Volkan Eşyalar hava atıyor.
Çiçekler.
Volkan'ın şey, abile ya.